Yani şu tartışma o kadar ayıp bir tartışma ki. Yani bunu da milletvekilleri bazen ortaya koymaya çalışıyor. Buna da üzülüyorum. Yapmasınlar. İstirham ediyoruz ya. Polisin toması vatandaş gösteri yaparken su sıkıyor. Şimdi su sıkacak. Sıkıyor. Baştan beri. Biz söyledik de oldu. Yani tamam siz söylediniz de oldu desem siz kendinizi tatmin edecekseniz buyurun edin tatmin. Ama böyle değil. Başından beri işin bir programı var. Yangın yerleşim yerlerine inmeye başladığı andan itibaren TOMA devreye girdi. Ve bu Antalya'da birinci gün bunu gördüğümüz andan itibaren oldu Antalya yangınında. Hem buraya hem de şeye. Niçin? Ya o TOMA dediğin araç şeyin içine giremez ki, ormanın içine. Yerleşim yerlerinde bir de ağır hareketli bir araçtır. Yerleşim yerlerinde oraya bir şekilde sıçramaması için hem de güçlü bir şekilde itfaiyelere de diğer araçlara da yardımcı olmaktır. Ama bu tartışmanın anlamı ne yani? Burada bir yangından bu tartışma mı çıkarabilir?